Ben Yasin.
Fenerbahçe Dinamo Zagreb maçının maç sonu değerlendirmesini ve analizlerini yapacağız sevgili Yasin'le beraber.
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Yani <laughs> futbol namına Fenerbahçe açısından, her iki taraf açısından aslında hiçbir şey yoktu. Bence benim düşüncem bu yönde.
Ya ben düşünceden önce ben şunu söyleyeceğim. İlk başta eee, takımda farklı bir hava var.
Evet.
Yani Trabzon'da izlediğimiz Fenerbahçe, Trabzon'dan önceki maçta bakıldığında işte ya Mourinho dönemine gel. Yani Mourinho'da zaten hani bir takımda bir kopukluk vardı.
Evet.
Ben sana hatta bunu e, Tedesco geldiğinde de söyledim. Ya takımda bir ruhsuzluk var.
Evet.
E, Trabzon maçında biraz böyle umutlandım açıkçası diye dedim yani hani bu, bu takım biraz böyle hareketlendi, baskı kurdu, o oldu, bu oldu. Ama Alanyaspor berbat ötesiydi.
Evet. Ve o maçta iki iki berabere bitirdin. Şimdi geldin Avrupa'da da.
Avrupa'da bak şimdi Avrupa'ya daha girmiyorum.
Aynen.
Yani şimdi mesela bak bugünkü maçta ya şutun yok.
Evet.
Bir pas atayım, bir geçeyim, bir hamle bir hamle yapayım yok.
Aynen. Hiçbir şey yoktu.
Ya sen şimdi Alanya'yı yenemiyorsun. Kasımpaşa'yı yenemiyorsun. Ya hadi Avrupa maçlarını geçiyorum. Hani Dinamo Zagreb'i geçiyorum.
Ama geçemeyiz ki. Dinamo Zagreb'te de izledik beraber, futbol namına hiçbir şey yoktu.
Bak bak on, tamam on zaten yok. Ama buradaki en büyük sıkıntı hani ya Fenerbahçe'de ruh yok. Fenerbahçe normalde bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Bu kadro değil mi?
Ee,
Baktığın zaman daha kaliteli bir futbol bekliyorsun.
ya bak ruh yok. Ya farklı bir atmosfer var takımda. Ya ben şunu bil- duyuyorum. Okuduğum haberlerde de on, ya yabancı futbolcuların hani paralarıyla ilgili bir sıkıntı yaşayabilecekleriyle ilgili problemler varmış.
Evet, bir şeyler söylenmiş ama e, şu anda bunu Fenerbahçe yönetimi yalanladı. Mesela ben onu da e, hani o haberi de okudum. Senin dediğin haberi de okudum. E, şey bizim teknik ekip, Fenerbahçe teknik ekibi yalanlamış durumu.
Ya bak yalanladı tamam hadi okey hadi ama ya çünkü yerli oyuncularda da bir iş yok.
Evet ya, zaten kadroda genel anlamda hiçbir şey yok.
Bir de şu var bak Tedesco sürekli takım değiştiriyor. Yani açıklamasında da demiş ki yani ilk hani ilk on biri bulana kadar yani senin deneme yani bizim deneme şansımız yok bunu.
Ya biz ha deneme yanılma takımı değil yani bu takım.
Bak zaten ya Tedesco bak zaten e, El Nesri ile Talisca'yı koyduğun zaman ya en azından biri şut çekiyor, biri kafa atıyor mermiye. Hani bu hesap.
Evet.
E şimdi sende ortan yok. Ya ben şuna da çok şaşırdım. Kerem Aktürkoğlu Benfica maçında adam ya böyle roket gibi gidiyordu Fenerbahçe'ye doğru.
Evet. Değil mi?
Ya top ayağında tutamıyor. Adamın hali yok topa koşacak. Hani bak or- orta açamıyorlar.
Evet ya, ben gerçekten takımda buna şaşırdım en çok dediğin gibi.
Bak takımla bak futbolcuların hepsinden bahsediyorum. Hatta ben sana bak maçın esasında şöyle bir şey oldu. Ee, hangi oyuncuydu bilmiyorum ama top ayağında ve pas atacak adam yok. Pas atacak yani. Skriniar oraya pas aldı.
Evet.
Orta sahadan aldı. O pas atıyor.
Ya zaten birçok şeyi bugün Skriniar yapmaya çalıştı.
Heh.
Yani geçen maçlarda da aynı şekilde Skriniar yapıyordu. Ee, adam hem orta saha hem defans. Ha- Hani f- gerekirse kanada bile gidiyordu.
Bak Oy var.
Hangi birini yapsın?
Ederson var. Archie Brown ya ben hayatımda bu kadar ruhsuz, isteksiz.
Evet.
Ya tamam bak memnun olmayabilirsin, gitmek isteyemeyebilir, şey gitmek isteyebilirsin. Ee, ha o zaman ha yönetim ya bunu ha bunu yönetimle oturur konuşursun.
Anlarım. Yani bunu o zaman yönetime söylersin. Seni gönderirler.
Şartlarınızı anlaşırsınız. Ya da hani ya kafanda bir soru işareti varsa da ya bu maçta bunu yapmayın arkadaş.
Evet.
Senin bu maçta bunu yapma şansın yok, lüksün yok.
Bir de bir de ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Normal şartlarda e, oyuncular bunu kendileri için bir pazar olarak görürler. Bu maçları, Avrupa maçlarını.
Tamam evet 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 evet. Hem o var bak çok güzel bir yere değindin. Ya bir de şöyle bir olay daha var. Şimdi sen bu maçı es geçtin tamam mı? Bu maçı kaybettin.
Evet.
E sen zaten ligde de açıldı fark. Ya sen nerede başarılı olacaksın? Belki hadi ya da diyelim ki diyelim ki yönetimdeki olan bütün problemlerini çözdün.
Aynen.
Tamam mı? Bak buraya kadar gelelim. Yönetimde olan bütün problemlerini çözdün. Sen şampiyon olamazsan taraftar o sahayı bu sene yıkar.
E tabii. Çünkü yönetimin değişikliği var. Onun haricinde yeni oyuncular katılmış. E, hani takımda bir ruh yok ya. Ben buna şaşırıyorum şu anda.
Ya ben gene söylüyorum. Bak ben gene söylüyorum. Ne olursa olsun tamam mı? Ya ya Asensio ya.
Evet. Hiçbir şey yapmadı.
Adamın hani Avrupa kariyerini diyorsun ki ya bu adam ha yani bu adam ya ben sana pas atıyorum sen bana topu geri atıyorsun.
Evet, Real Madrid görmüş diyorsun.
Ben sana topu ya arkadaş sen bana niye atıyorsun? Ben sana atmışım oyunu aç diye.
Evet.
Sen topu tutuyorsun bana geri atıyorsun. Ve adam hiçbir şekilde ileriye yönük araya ya bak sadece ikinci yarının sonlarına doğru böyle bir iki denedi. O kadar.
Evet.
O da geçmedi zaten. Ya sen ileri atamıyorsun, yana atamıyorsun, dikine koşamıyorsun. Ya sen ne yapacaksın peki? Hani bu beni daha çok korkutuyor.
Yani ben oyun kursun diye bekliyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu maç, bak şu maç Kadıköy'de oynanmış olsaydı sana yemin ediyorum tribünler aşağı inerdi.
Kaliteli futbolcu.
Bak şu maç bu futbolla olmaz, olmamalı.
Evet, bence inebilirdi. Doğru söylüyorsun.
Ya yazık günah taraftara yazık ya. Oyna, ya bak ben gene söylüyorum. Şöyle söyleyeyim sana. Sen oynarsın tamam mı? Sağdan soldan saldırırsın, basarsın ne bileyim.
Evet.
Hani geçen seneye baz al. Burada mesela berabere kalıyorduk. Orada gidip yeniyorduk. Ya da burada iki yiyorduk, gidiyorduk orada iki atıyorduk. E, sende o da yok. Yani ama baktığın zaman kadro hemen hemen gene aynı kişilerden oluşuyor. Szymański, Fred, Defans üçlüsü aynı şekilde.
Hayır, ben sana şöyle bir ayrı ayrı bir şey söyleyeyim. Mesela normalde Fred'i ilk on bir beklersin.
Ya tamam açıklama yaptı. Dedi ki ben dedi sürekli şey yapıyorum dedi. Hani rotasyona giriyorum dedi. Değiştiriyorum futbolcuları.
Tam rotasyona giriyorsun da bu maç bu maçı mı buldun yani rotasyona girecek?
Ya bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi şimdi bizim burada verilerimiz var. Hemen şuradan göstereyim. Şimdi şu sahaya çıktığımız on bir.
Evet. Ben ya da sen oraya girmeden önce ben sana çok bir şey söyleyeceğim. Bak Archie Brown'un, tamam mı? O yedi tane ortası var. Sıfır isabet.
Hı hı.
Toplu sürme ikisini de kaptırıyor.
Evet.
İki kere toplu sürüyor, iki kere toplu sürüyor, ikisini de kaptırıyor. İkili mücadele on kere ikili mücadeleye giriyor. İkisini sadece kazanıyor. yirmi bir top kaybı.
yirmi bir.
yirmi bir top kaybı.
Evet ya, bu turn, turnover olarak geçiyor.
üç topu üç topu ha üç üç bak üç topu uzaklaştırıyor.
Yani bu çok büyük bir rakam.
Bir tane ara pas atıyor. Bir tane de top çalıyor. Başka da hiçbir başarısı yok. Sana yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum. Ben çıksam bunlardan daha iyi oynarım.
Yani bu haliyle tabii ki.
En azından en azından anladın mı? O formanın hakkını vermeye çalışırım.
Evet.
Yani sen ya yirmi bir top kaybı ne demek ya Archie ya imkanı yok ya.
yirmi bir top kaybı yani bu bu düzeyde bir futbol için evet çok yüksek.
İmkanı yok. Senin gerçekten hiçbir ya amatör bir futbolcu olman lazım senin.
Evet.
Ya senin bir de hani Avrupa kariyerin var ya. Avrupa'da takım görmüş oyuncusun sen.
Aynen öyle.
Yani bu kadar ya o da geçtim. Ya Ederson ya. Abi sen nasıl bir kalecisin ya?
Evet bak ben de ona değinecektim. Şurada hemen önümüzde veriler var. Hatta ilk on birden önce bir ben oraya bir geleyim. Önce bir oraya gelelim. Evet, burada görüyoruz. Şimdi sizin ekranınıza da düşecek. Evet, geldi. Şimdi on bir tane şutu var Dinamo Zagreb'in. Bu on bir şutun üçü kaleyi bulmuş, üçü de gol.
Ya
Ve Ederson seviyesinde bir kaleci için normalde hani bu hataları beklemezsin. Hadi hata demeyelim. Diyelim ki şöyle. İki tane şut defansın hatasından ceza sahası içerisindeydi biliyorsun iki şutta. Hadi yakından geldi tutamadın. E, üçüncü gol. Üçüncü gole bakıyorum.
evet.
Hiç Ederson düzeyinde bir kalecinin yemeyeceği bir gol yani.
Ya diyorum ya hani bir de hani şöyle bir şey var şimdi Saadettin Saran takımla görüştü. Çok güzel mesajlar verdi. Hani ben sizin hani önünüzde değilim. Arkanızdayım. Daima size yol çizeceğim dedi.
Evet.
Ya şimdi baktığın zaman takımdaki hani o alkış, kıyamet, hani kalabalık bir grup, e, her şey on numara. Şimdi ne oldu da bu takımda şimdi bu sonuç oldu?
Aynen öyle.
Ben onu anlayamadım. Ya ben bu kadar kötü bir Fener, ya bu Fenerbahçe nasıl toplanır? İnan onu da bilmiyorum. Ama şöyle bir olay daha var.
Umutsuz bir şey oldu. Yani açıkçası ben diğer lig maçlarını falan da döndüm yani.
Ligi de geçtim. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim maalesef basında da problem var.
Evet.
Yani lig devam ediyor.
E, yeni bir yönetim, yeni bir teknik direktör, oyuncuların çoğu yeni.
Evet.
E, arkadaş şimdi sen Volkan Demirel'le Aykut Kocaman'ı diretiyorsun. Ya yapma bunu. Lig bitsin sonra yap.
Aynen öyle. Evet. Kadroda da olumsuz etki olur.
Anladın mı? Ha bu sefer ha ha bu sefer sonuçta ya nasıl insanlar iş yerinde bile bir şey olduğu zaman kendi aralarında konuşuyorsa ya bu futbol arasında da olacaktır.
O hocada da olumsuz etki olur. Evet.
Ve bütün oyuncular mutsuz. Ya bir tanesinin yüzü gülmüyor. Bir tanesinin ya bir tanesi gülsün ya.
Aynen öyle.
Hiçbiri oyuna giren adam mutsuz. Oyundan çıkan adam mutsuz. E, yedek, yedekte oturan adam mutsuz.
Ya bir de enteresan bir şey daha söyleyeyim sana.
Ve bir şey söyleyeyim.
Değişikliklere bakıyorum, tamam mı?
Sürekli oyuncu değiştiriyorsun.
Evet, hani sanki bu ne yani çok hani bu oyuncu değişikliklerinden çok böyle şey mi beklememiz lazım?
Ben sadece sana şunu söyleyebilirim. Tedesco'nun, tamam mı? Başarılı olduğu konuyu sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, futbolcunun adını unuttum. Ah, isim aklıma gelmiyor şimdi ismi. Bir tek onu kazandı. Ama ismini söyleyeceğim şimdi, aklıma gelmiyor. Beşiktaş'tan geldi ya bize.
Beşiktaş'tan mı geldi? Cenk Tosun'u mu diyor?
Ee, Cenk Tosun, Cenk Tosun.
Cenk Tosun nasıl kazandırabilir ki?
Hayır bak, Cenk Tosun normalde hep böyle seksen yedi ile doksan arası giriyordu, tamam mı?
Evet.
Ya bu adam biraz daha erken aldı ve Cenk Tosun biraz daha böyle toplara müdahale etmeye başladı. Daha böyle girişken, işte ne bileyim kafasını sokuyor, penaltı yaptırdığı şey maçında.
Evet.
Hani onu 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 kazandık.
Pa asisti var, asisti var.
Bak onu kazandık.
Aynen.
Bu güzel bir şey. Ama yani takımın gerisi çöp. Ya şimdi İrfan geçiyor kaleye, geleni yiyor. Ya Ederson ya dünyanın en iyi kalecilerinden biri.
Aynen.
Ama ben sana şunu söyleyeyim. Ee, Onana gerçekten Trabzon'la bir bütünleşti.
Evet ya. Ben maçta hani gördüm yani kurtarışlarını.
Ee, bak Trabzon'la bütünleşti. Ee, asist yaptı. Yani ikinci maçında asist yaptı.
Evet.
Ya bu müthiş bir şey. Takıma yani takımı ateşliyor. İleri göndertiyor. Kendisi açılıyor.
Evet.
Ya
Ama bir de onu şöyle bir baz alman lazım. Ee, zaten sorun yaşayarak geldi ya buraya.
biraz şımarık, tamam. Tamam işte tamam.
O yüzden saldırıyor şimdi kendi kariyeri açısından.
Tamam kendi kariyeri alt saldırıyor ama
Ya benim sana e, konuşmamızın başında söylediğim bir şey var. Hani ortalarında hatta. E, böyle seviyede oyun, oynanan futbol bu olmamalı.
bu olamaz.
Yani dediğin gibi Archie Brown yirmi bir top kaybı yapmış. Şuraya bakıyorum şimdi mesela Tedesco burada neyle övünecek arkadaşlar? Burada yüzde elli dokuz topa sahip olan taraf bizdik. beş yüz otuz bir pas yaptık. yüzde seksen üç pas isabetimiz var.
Yok. Yok yok açıklama yapmış zaten.
Yani evet, şimdi Domenico Tedesco'nun açıklamasını veriyor sevgili Yasin.
Bak açıklaması aynen şu. Bu maçta heh, aynen. Diyor ki bak bu maçta bir reaksiyon göstermemiz gerekiyordu. Tempo ve preste iyiydik. Bak tempo yok. Pres hiç yok. Bak ikisi de yok bak bir kere. Bu anlamda reaksiyon gösterdik. Yani nerede gösterdin arkadaş? Yani senin gördüğün biz niye göremedik mesela?
Aynen.
Çok fazla top kazandık diyor. Lan top kazanmadın sen.
Yani istatistik olarak yüzde elli dokuz gözüküyor ama sen zaten kendi sahandan çıkamadın ki.
Burada istatistikler,
Kendi sahanda ileri geri, ileri geri, ileri geri. Yani bir öne gidemedin. Takımı öne taşıyamadın. Hani top bizdeydi, yavaş oynadın. Ya aşırı yavaş oynadın.
yani açıkçası istatistiklere bile bakasım gelmiyor.
Eksiklerimiz ya ikili mücadeleye giremedin. Zaten ben sana demin okudum. Yani ikili mücadelelerde zaten kaybet yirmi bir top kaybetmişsin.
Evet.
Yani senin ikili mücadelende de zaten sen on tanesinden iki tanesini başarmışsın. E nasıl olacak o zaman? Ya da sen hani tamam yani başarılı bir antrenörsün kendi çapında. Okey, saygı duyuyorum.
Bence ben nasıl görüyorum biliyor musun?
Ama
FIFA menajeri hatırlarsın.
evet.
Bu FIFA menajer e, şeylerinden, antrenörlerinden.
Kesinlikle öyle. Ee, ya inanmak istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben bugün de göz sana da söylüyorum. Adamın göz altları morarmış uykusuzluktan ya da stresten.
Evet.
Yani Fenerbahçe böyle herkesin kaldırabileceği bir şey camia değil.
Camia değil, aynen öyle.
Camianın yanı sıra bir de şöyle bir olay daha var. Yani zaten biz açız şampiyonluğa. Hem ligde hem Avrupa'da.
Evet.
Avrupa'da zaten hani bir noktaya kadar geliyoruz ama ya bir de hakem de var bir de bugün. Yani bir Ivan Bebek'in biraz daha böyle yumuşatılmış haliydi.
Evet. Ona ben de dikkat ettim.
Adam her şeyi teğet geçiyor. Çekiyor adam ya da onlardan biri yere düştüğü zaman hemen koşuyor, anne gibi baba gibi gidiyor yanlarına.
Evet evet. Ona dikkat ettim.
Hani koruyucu bir şekilde.
Ona dikkat ettim.
Yani ben bunu da anlayamadım. Hani Saadettin Saran'ın ben hani UEFA ile Şampiyonlar Ligi şeyleriyle yöneticileriyle böyle arasının iyi olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ee, umuyorum ki yani umuyorum ki ha, bu hakemle ilgili bir görüş bildirecektir ya da bildirmelidir. Ya çok kötü ya. Çok kötü bir Fenerbahçe. Bak kötü kelimesi bile sana yemin ederim bak heh, sana yemin ediyorum hani kötü diyorum ya, ben hayatımda böyle bir Fenerbahçe görmedim.
Kötü, kötünün kötünün kötüsü.
Bu kadar kötü bir Fenerbahçe yok.
Aynen.
Ya top
Ya bak, Zagreb'in futbolu vasattı. Harikalar yaratmadı. Ama Fenerbahçe daha da kötüydü yani.
kötüydü. Yani heh, bu şeyi maçında da hani böyle Avrupa maçlarına da baktığında da yani Fenerbahçe zaten yani rakipleri iyi değildi. Benfica'yı da biz mesela Benfica iyi oynadığı için bizi elemedi. Biz kötüydük.
Evet. Biz kötüydük gerçekten.
Biz biraz böyle bir reaksiyon gösterseydik ya da biz biraz hareketlenseydik biz darmadağın ederdik Benfica'yı. Ya bu takım bunu yaptı ama yapabiliyor, mücadele edebiliyor.
Evet.
Ben de diyorum ki yani ya ben Saadettin, bak ben sana şu sözünü unutma.
Şimdi benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Hı hı.
Ben mesela şu an Saadettin Saran'ın yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? İnerim aşağıya. Derim ki arkadaş sizin derdiniz ne? Anladın mı? Paranızı alamadınız.
Evet, soyunma odası konuşması Aziz Yıldırım'ın meşhurdu.
Heh. Yaparım. Yaparım. Bak bunu yaparım. Çünkü benim senden beklentim var. Ben sen benden nasıl bir para bekliyorsan, ben bunu sana sağlıyorsam sen de tabiri caizse köpek gibi koşmak zorundasın.
Evet. Tabii.
O mücadele etmek zorundasın.
Yani o kadar milyon euroları almayı biliyorlar.
Senin ha senin senin seçme şansın yok. Ya ben utandım ya, maçı izlerken utandım.
Şey gibiydi değil mi? Antrenman yapmamış futbolcular gibiydi.
Birbirlerini tanımıyor. Top atıyor, attığı yerde adam yok. Ya da ne bileyim ikili mücadeleye giremiyor. Ara pas atamıyor. Uzun atamıyor.
Ben mesela sahada şeye dikkat ettim. Asensio'nun birçok isyanı vardı. Çünkü adam kaliteli, aynen kaliteli top oynamaya alışmış, tamam mı?
Birbirlerini atmıyorlar. Hayır, ad, ada, hayır adamlar da
Şimdi adam bekliyor ara pas atsın diye. Fred, Fred'e kızdı mesela bugün bir kere. Bir kere Archie Brown'a kızdı. Ee, şeye Skriniar'a kızdığı pozisyonu da hatırlıyorum.
Yani Fenerbahçe bu bu futbolla bir yere gelemez açıkçası. Hani beklediğimiz, görmek istediğimiz Fenerbahçe'si bu değildi. Kısacası kötü ile daha da kötünün mücadelesinde Fenerbahçe mağlup ayrıldı yani.
Evet. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığıydı. Yani çok konuşulacak konu var. Yani anlatacağımız çok şey var. Ama yani hangi birinden devam edeceksin ki? Yani böyle bir Fener, yani Saadettin Saran'ın işte geçen bir açıklaması vardı. Şey diyor hani bir şeyde bir ölü toprak var. Ya arkadaş, futbolcularınla ilgili senin ciddi bir problemin var.
Tabii.
Yani senin çalışmak falan değil. Yani ben de bu adamlar kendi kendine çıksa kendi kendine daha iyi oynar topu.
Ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum inan. Ya Ederson zaten hele hiçbir şey söylemesin. Çünkü ya senin son pozisyondaki o kurtarışa hani yeltenme şeyin bile berbattı. Bırak kurtarma, hiç atlama yani. Daha iyi.
Evet.
Bu arada hakeme değinmen iyi oldu. Tamam evet Fenerbahçe kötü bir top oynadı. Çok haklısın. Ama hakem de yani sanki Zagreb'li oyuncular kendi akrabaları, onların bir pozisyonu olduğu zaman koşa koşa onlara gidiyor. Bizde bir şey olduğu zaman faul yok.
Bir de ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. El Nesri beş defa stoperlere geldi biliyor musun top almak için. Yani senin forvetin defansa geliyor ve top almaya geliyor. Ve yani bak bu en senin gösterdiğin bu deminki forvet. Adam bitik ya. Bitik.
Evet.
Uykusuzluk. Ya kardeşim yani bu senin o zaman harc sana büyük geldi bu Fenerbahçe.
Yani büyük ihtimalle bu arada maç dereceleri Maçkolik'ten aldığımız veriler. Ederson altı nokta bir, Skriniar yedi nokta üç. Evet zaten onu konuştuk seninle.
Zaten en iyisiydi. Ya zaten kaptan hani adam hakikaten hissederek oynuyor.
Aynen. Evet.
Yani hissediyor.
Oosterwolde altı nokta dört, Çağlar altı nokta dokuz yani.
O da çok kötüydü. O da biraz mücadeleydi.
Demek ki sağ beki aynen kavrayabilmiş. A- Archie Brown buyur. En maçta en derecesi kötü olan Archie Brown.
İşte orada şey, orada Ferdi Kadıoğlu olacaktı, yapıştıracaktı.
beş nokta sekiz. Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladın mı?
Yani Ferdi Kadıoğlu olsa sol bekte şu an düşünemiyorum. Çünkü Archie Brown yirmi bir top kaybı yapmış. Ferdi'den böyle şeyler gör, görmüyordu Fenerbahçe.
Zaten şu an taraftar grupları da ayakta. Yani artık herkes diyor ki kadro dışı bırakma dahil her türlü aksiyonu tam destek yanındayız diyor. Yani böyle olmaz, anladın mı? Yani burada bir yaptırım olmak zorunda, bu böyle şey değil.
Aynen öyle. Evet bak Nelson Semedo altı buçuk. Bence fazla bile almış. Asensio altı nokta yedi.
Nene mesela amaçsız oynuyor ya. Ben Nene
Ama bu adama adam akıllı pas gelmedi, top gelmedi.
ya ama dikine de oynayamadı. Yani hani gidemedi, geçemedi, eksiltemedi.
Evet.
Yani hiçbir şey yapamadı.
Aynen. Acaba takım E, birbirine alışamamasından kaynaklı mı diyeceğim.
Ama sen ama bir şey söyleyeceğim sana. Ee, Jose Mourinho gittiği zaman bu yedek antrenör Zeki, adam müthiş oynattı.
Zeki Murat Göle, evet ona değinecektim. Aynen.
Yani sonuçta bir şey var. Ya onu istiyorlar oyuncular.
Evet.
Ya oyuncuların yani bu şeyi anlamak lazım. Konuşmaları lazım.
Bence de. Ee, Asensio altı nokta yedi almış. Nene altı nokta dokuz, Szymański altı nokta sekiz, Kerem altı nokta üç, En-Nesyri altı buçuk. Yani e, bu arada şeyde de bir şey yoktu. En-Nesyri'de de bir şey yoktu. Hani kafa topuna kafa topuna çıkıyor, çıkamıyor.
Ama En-Nesyri tamamen gelmedi ki. Gelmedi ki bir şey. Gelenler de zaten adam, bak ben sana diyorum Kerem Benfica maçında bir ortalar açıyordu. Ben sana ne dedim? Biz dedim bu ortaya açacak adam yok dedim.
Evet.
Adam bize geldi orta açamıyor. Hani ne olmuş olabilir?
Ama hatırlıyorsan sevgili Yasin, benim sana söylemiş olduğum bir şey de var. Benfica bu adam muazzam top oynasa, iyi oynasa.
Ben muazzam demiyorum bak.
Hayır hayır.
Ama bak ben sana
Sen o, o açıdan söylemiyorum. Benfica çok iyi futbol oynayan bir oyuncusunu göndermezdi. İlk bir sezon durdu zaten daha.
tamam. Ben sana zaten bak ben sana zaten bunu söylüyorum. Ben sana demiyorum ki işte Kerem Aktürkoğlu çok iyi, öyle uçuyor böyle kaçıyor demiyorum. İki özelliği var. Bir, ani patlamaları var.
Evet.
İkincisi de orta açabiliyor. Fenerbahçe'de bu ikisi yoktu. Ya bir de Fenerbahçe'de lider yok.
Evet şu anda
Tamam Skriniar var okey. Ama yani oyunu kalibre edebilecek, oyunu okuyabilecek, oyunu yönetebilecek bir şey yok. Ve bu çok yazık yani.
aynen öyle.
Hakikaten çok yazık.
Bu arada maçta bir şey dikkatimi çekti. Acaba görüntüde mi bu- bir bozukluk var dedim de Cenk Tosun saçını kızıla boyatmış. Hafif, hafif bir kızıllık var. Hatta kırmızılık diyeyim daha doğrusu.
Ben çok
Yani şu an Twitter'da gündem olan e, birçok hashtag var. Bunların hepsine değinmeye kalksak bu yayın bitmez. Yani açıkçası ben ilk on bire bakıyorum şu an. üç dört iki bir şeklinde başlamış kadro. Sonrasında e, herhalde dörde döndü.
ya ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, benim düşüncem şu. Ya hoca gerçekten çok kötü ya da futbolcular bile bile top oynuyor. Ya ben ama o bana daha çok ya şey geliyor. Yani futbolcular bile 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 top o ya abi bu adamlar yani çok iyi top oynadılar Gençler Birliği maçında.
Mantıklı mı geliyor? Evet.
Ve antrenörsüz oynadılar.
Bu arada Fenerbahçe'yi benim e, FIFA'da oynattığım şekilde dizil, dizilimi sağlamış. dört iki üç bir sonradan.
Evet. Bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Bak şurada tamam mı? Bak şu sistemde Ee, Nene'nin tamam mı? Ve Kerem'in normalde tutulamaması lazım.
Evet. Hızlı oyuncular diyoruz.
Bak tut. Semedo tutulamaması lazım. Hadi Asensio'yu yavaş daha garanti oynuyor. Okey. Tamam bak okey. Orada topu yönetebilirsin.
Aynen.
Ama mesela mesela Asensio Kerem'e ara pas atabilir.
Evet.
Karşı karşıya bırakabilir.
Tabii.
Ee, hani Kerem'in aynı çıkışları olduğundan dolayı. Aynı şekilde Semedo da Nene'yi yapabilir. Ama yapamadık hiçbirini.
Evet.
Ve yapamıyoruz.
Yani bak benim benim sana bu kadroda kadroya bakarak konuşursak.
Maalesef yapamıyoruz. Çok başarısız.
Şimdi ben nasıl oynatırdım? Örnek veriyorum. Kadro yine e, sağ sağ beke Semedo'yu koyardım. Tamam mı? Sağ beke Semedo'yu koyardım. Sol beke Oosterwolde'yi koyardım. Skriniar'ın yanına Çağlar'ı koyardım. Defans hattımı oluşturdum. Burada da Fred, e, arkasının hemen yanında İrfan Can, önünde önünce bak hayır bak koşacağı yer değil İrfan Can'ın oyun kuracağı yer.
Ama İrfan Can da tamam doğru söylüyorsun bir dakika.
Hemen önünde de Szymański'nin yani orta saha, ofansif orta saha oynadığı pozisyonda da Asensio'yu koyardım çünkü az koşuyor. Sağ kanada Nene, sol kanada Kerem, Szymański'yi oyuna bile almam. En-Nesyri de forvette. Yani emin ol bu şekilde daha üretken olabilir bu kadro.
Ama takım oynamıyor. Takımda psikolojik bir şey var.
Evet.
Yani bak senin söylediğinde de şu anki mevcut kadroda da bak baktığın zaman aslında mükemmel.
Evet. Evet.
Belki buraya bir şey olabilir e, yanına. Talisca olabilir. Yani Talisca'nın hani bir kere şutları var anladın mı?
Şutu var aynen.
Giremese bile adam üç şut çekse bir gol.
Mesela spiker bir şey dedi. Dedi ki kalecinin zayıf yönleri var. Sağ e, direk ve sol direk yer pozisyonlarında bolca şut çekmemiz lazım dedi.
Ama biz şutu boş ver orta sahaya geçemedik.
Şut çekmedik ki.
Orta sahayı geçemedik. Yani biz orta sahaya geçiyoruz hop geri gidiyoruz. Orta sahayı ya biz bu değiliz.
Evet.
Vallahi biz bu değiliz. Yani yazık günah. Ben yani çok üzülüyorum bu, bu kadar emeğe, bu kadar şeye.
Bu arada dediğin e, veriye bakmak için geldim. altı şut var. İkisi isabetli, biri gol. Başka hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Yani Türk takımları böyle göstermemeli kendisini. Ya şeye bakıyorsun. E, neydi? Karabağ, Karabağ. Bizden sonra Benfica'yı yendiler.
Ya onda ben Mourinho'nun bir şeyler çevirdiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Fenerbahçe orada da oynamadı.
Evet olabilir. Aynen.
Hiç oynamadı. Ya çıkamadık, pas yapamadık. Ya
O konuda zaten hemfikirim ben seninle. Çünkü e, Mourinho'nun gidip orayla anlaşmasından da belli bu durum açıkçası. Valla diyecek bir şey yok. E, bundan sonraki maçlara bakacağız artık. Fenerbahçe nasıl gidecek? Kaç puan toplayacak? Hep beraber değerlendireceğiz. Senin eklemek istediklerin var mı sevgili Yasin?
yok. Ben çok üzgünüm. İnşallah toparlarlar. Ama nasıl toparlayacağı ilgili de hiçbir fikrim yok.
Bakalım yaşayıp göreceğiz Saadettin Saran. Şu an top, şu an şu an top tamam.
Yani sürekli bir deneme halinde Tedesco. Bir bakalım belki de kadro kadroyu oturtacak.
Kadroyu oturtmasında bir şey yok. Bak bu kadroyu şu an kurduğu kadro da kötü kadro değil. Ama takım oynamıyor. Heh.
Oyuncularda bir şey var, evet.
Onu çözülmesi lazım. Yani onu görüşecekler. Artık Saadettin Saran ne yapar bilmiyorum. Ama bu iş böyle olmaz. Yani futbolcu oynamıyor.
Evet. Maç sonu canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.